Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün şu çiçeğimi üzülerek uyandım. Gerçekten bu çiçeğim ben çok seviyordum. Bambu çiçeği zaten biliyorsunuzdur. Çok uzun süre yaşayabiliyor bakmasanız bile. Şu dallarında şöyle cansızlık başladı. Nedenini baktım. Ben bunu şeyde unuttum arkadaşlar. Şöyle kettle'ın yanında unuttum. Kettle kaynarken yanında unutmuşum ve o buhar bunu böyle yaptı. İnşallah düzelir. Yani bilen varsa yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Düzelecek mi, <laughs> düzelmeyecek mi bilmiyorum. Demir'i şimdi öğle uykusuna yatıracağım. Arkadaşlar şimdi bir şey anlatacağım. Demir geçenlerde bizden bir araba istedi. Böyle ev içi arabası oluyor ya, o şekilde bir araba istedi. Biz de bebeğe gittiğimizde bulamamıştık. Daha önce gitmiştik yani, birkaç ay oluyor bunu istediğinde. Neyse daha sonrasında geçen ben hani arkadaşıma kahvaltıya gittim ya, orada Batur Alp'in arabasına bindi. O arabadan istiyordu zaten. Bulamamıştık, ebebekte kalmamıştı. Ondan sonra biz de dedik ki baktım o arabayı bindi orada, hep istedi falan. Neyse eve geldik. Eve geldikten sonra anne, bebe, düt düt, bebe, düt düt. Sürekli o arabayı hatırlıyor. Yani sürekli bunları söylüyor. O yüzden <laughs> ben de dayanamadım. Mağazada birlikte baktık. Trendyol'dan hemen bulduk, sipariş verdik. Şimdi dağıtımdaymış. Gelecek ama gelene kadar inanın bakın ne zaman pazar günü ne sipariş verdik. Gelene kadar her gün ben dedim ki ona, Demirhan hadi şimdi yat uyu. Uyuyacağız, uyanacağız. Abi getirecek, kurye abi getirecek düt dütünü diyorum. Her uyandığında mesela gece uykusunda mesela altını bezlerim ya. Altını bezlerken gözünü böyle açıyor. Anne, abi düt düt getirdi mi demek istiyor yani. Anne, abi düt düt. Bu kadar istediğini bilseydim daha önce alırdım. Yani bilmiyordum bu kadar istediğini. <laughs> Abi düt düt deyip duruyor. Şimdi işte gelecek ya, o mutluluğunu paylaşacağım size de. Ama şu an öğle uykusuna yatacak. İnşallah öğle uykusuna getirmez. Öğle uykusundan sonra getirsin. Göreyim yani ben de mutluluğunu ve o anki şeyini falan. Şöyle bir şey, normalde onlar arkadaşlar bir yaş sonrası, bir yaş sonrasına uygunmuş. Yani küçük gelecek büyük ihtimalle Demir'e. Ama soru cevap kısmına baktığımda 2 yaş için de uygundur yazmışlar. Yani 2 yaş. Geldi galiba arkadaşlar.
Abi.
Evet abi. Dur, elimde bıçak var ama.
İnşallah kurulmalı bir şey değildir. Ben nasıl kuracağım bunu? Kurulmalıymış arkadaşlar. Kuracağım artık. Beğendin mi Demir? Kurdum arkadaşlar böyle. Güzel oldu ya. Ya çok büyük bir şey değil. Ama bizim için büyük bir şey. Yani Demir çok istedi bunu o yüzden. Kornana bas bakalım. Kornana bas. Hızlı bas böyle. Bas. Başka korna alalım sana. Şimdi bayağı bir eğleniyor. Şimdi bununla bayağı bir oyalanır. Bir şey söyleyeceğim, bir şey haber vereceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok yakında nişanımız var. Kim evleniyor bilin bakalım. <laughs> Yorumlara bekliyorum. <laughs> Nişanımız var. Kim evleniyor bir tahminde bulun. Bu kısımda videoyu durdurun arkadaşlar ve yoruma yazın. Halam evleniyor arkadaşlar. Halam. Benim sadece bir tane halam evli arkadaşlar. Toplamda 4 tane halam var. Bir tanesi evli, diğerleri de bekardı. Bir tanesi şimdi evleniyor arkadaşlar. Büyüğünün bir küçüğü evleniyor. Amcam da bekar. Bir tane amcam var zaten. Bizim ailede çok fazla, çok sık evlenen <laughs> bir aile değil yani. Evlenmeyi seven bir aile değil. O yüzden şimdi halam evleniyor. Bu benim için çok büyük bir şey. Yani belki normal gelebilir size ama bizim için çok büyük bir şey. Yani çok büyük bir adım atmış demek ki. Neyse hayırlısı olsun inşallah. Vallahi çok sevindim. Adına çok sevindim. Şimdi nişanımız var arkadaşlar. Ayın 19'unda, 19 Ocak'ta bir tane bir kafeterya gibi bir yerde nişan kutlayacağız. İsteme, işte kahve, yüzük müzik falan takılacak işte bayağı kalabalık olacak. 250 kişilik sanırım o kafeterya. Sakarya'da olacak arkadaşlar. Ben de o yüzden Sakarya'ya gideceğim ve bol bol Sakarya vlogları çekeceğim. Bu yüzden bu hafta değil bir dahaki haftaya yani bu hafta zaten yarından sonra hafta sonu oluyor. Bu yüzden bir dahaki haftaya gideceğim inşallah. Yani 2 video sonra falan olabilir yani. Bu arada onun davetiyesini ben yaptım. Benim zaten işim PR yani tanıtım işte afiş falan onları falan yapabiliyorum çok şükür. Halkla ilişkiler okuduğum için bu tarz şeylere ilgiliyim yani ilgi alanıma giriyor. Bu yüzden ben davetiyesini falan her şeyini ben yaptım. Baştan sona tasarımını ben yaptım. Şimdi size şu kısma bırakayım davetiyeyi. Bakın beğenecek misiniz bakalım. Şimdi arkadaşlar Demir'i uyutayım. Uyuttuktan sonra Hemen akşam yemeğine girişeyim. Yani her gün akşam yemeğinden inanın bıktım. Bir de bugün üzerimde aşırı yorgunluk var. Çünkü dün akşam dedim ya, halı yıkadım arkadaşlar. Bildiğiniz o içerideki krem rengi halım vardı ya, onu yıkadım. Neden? Çünkü bizim Demir üzerine çay döktü arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden yıkamak zorunda kaldım. Yani öyle şöyle neden yıkamaya vermiyorsun falan diye soracak olursanız. Arkadaşlar şimdi ben onu banyoya kaldırdım ya. Banyoya kaldırdığım için orada durdukça benim sinirim bozuluyor. Şimdi ben yıkatmacıyı aradığımda işte bir tane halı için olmaz. Ben tam o zaman diğer halımı da vereyim diye düşündüm. Sonra dediler ki yani öbür gün gelelim falan, uygun mu size falan. Ben de uygun değil desem ne <laughs> olacak yani. Gelecekler mi bilmiyorum. Neyse ben de dedim ki tamam o zaman iptal olsun dedim. Yani her seferinde bunu yaşıyorum. O halıya bir şey olunca başka bir halıyla birlikte vermek zorunda kalıyorum. Ama yine de buraya bir gün sonra falan geliyorlar. Benim canım rahat etmedi. Sonra dedim ki banyoya girdim. Hemen bunu burada ben foşur foşur yıkarım dedim. Gittim hemen yıkadım. Tertemiz. Efendim anneciğim. Kuruyor. Çok şükür. Kuruyunca da yerine sereceğim. Hiç öyle bekleyemem. Yani benim işim hemen anında olacak. Çok tez canlıyım diyorlar. Doğru bir terimse artık tez canlıyım yani. Yani öyle arkadaşlar. O yüzden biraz yorgunum. Bu yüzden de şimdi böyle pratik yemekler yapmaya çalışacağım. Ne kadar pratik olabilirse. Bilmiyorum, belki patlıcan kızartması, patates kızartması gibi böyle şakşuka deniliyor. Belki ondan yaparım. O da çok pratik olmuyor ama olsun yani, yaparım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle ben onu şöyle yapıyorum. Şimdi tarifini şimdi söyleyeyim. Yaptıktan sonra gösteririm. Şimdi patatesi, patlıcanı soyuyoruz. Küp küp doğruyoruz eşit parçalara. Daha sonra tek tek kızartıyoruz işte sebzeleri. Ondan sonra işte isterseniz kabak da ekleyebilirsiniz. Dur anneciğim, çok mutlu şu an. Kabak da ekleyebilirsiniz. Ben yazın kabak da ekliyorum. Ama şu an kabak yok. Kabak yok yani, o yüzden şey yapacağım. Patlıcan patates yapacağım. Biber de, şimdi biberi de domatesi de şey yapıyorum ben. Onun yağında kızartmıyorum. Ayrı bir tavada biberi, soğanı güzelce bir kavuruyorum. Ondan sonra üzerine domatesi küp küp doğrayıp kesiyorum. Çok az bir su ilave edip soslarını koyup kapatıyorum. Ara ara açıp arkadaşlar böyle ezilme gibi bir şey yapıyorum. Yani ezme gibi bir şey yapıyorum. Eziliyor. Daha sonrasında da onu kapatıyorum. Çok az bir şey açıyorum kısık ateşte. O öyle uzun uzun pişiyor. O arada sebzeler kızarıyor. Sebzeler kızardıktan sonra ne yapıyorum? Üzerine o domates sosunu böyle gezdiriyorum. Onun üzerine de sarımsaklı yoğurt. Tabi dilerseniz, ben sarımsaklı yoğurt sevmiyorum. Normal yoğurt koyuyorum ama mazlumunki de ayrı sarımsaklı yapıyorum.
Yani çok güzel oluyor. Böyle şu an yapayım ya ben onu, gerçekten güzel oluyor. Bu şekilde ben başlayayım o zaman mutfak şeylerine, işlerine başlayalım. Böyle hepsini kıydım, küp küp doğradım. Şimdi kızartma yağını kızarttım, <laughs> ısıttım. Şimdi onları atayım, güzelce kızarsınlar. Arkadaşlar akşama yakın yapacaktım ama zaten domates sosu yapıyorum ya, o domates sosunu istediğim zaman ısıtabiliyorum. Isıtacağım için de üzerine dökeceğim için de bir problem olmayacak. Yani her türlü sıcak olacak yemek. O yüzden şimdiden yapayım istedim. Manzaranın güzelliğine bakın. Akşam gün batımları yazın daha çok oluyor da güneş batıyor falan, çok güzel oluyor. Biz de şimdi yemeği hazırladım ben. Yap bakalım hadi. Hadi arabana bin, düt düt yap anneciğim. Demir. Hadi bin arabana bakalım. Koalasını bindiriyor arabaya. Biz de şimdi Mazlum bekliyoruz. Yemekleri hazırladım. Piştiler. Gelmek üzere 10 dakikası falan var. Arkadaşlar normalde çoktan işten çıkmış oluyor ama çok trafik oluyor. Aşırı trafik. <laughs> Şuna bakın. Çok trafik oluyor. Bu yüzden 1,5 saat buluyor eve gelmesi. Ki o kadar bir mesafe de yok yani arada. Ne kadar vardır? 10-15 dakika, maksimum 15 dakika. Trafiği siz hesap edin.
Arkadaşlar herkese yeni bir günden merhaba. Bugün hava çok güzel. Dünkünden daha güzel bir hava var. Şimdi yemeklerimi falan böyle ıspanak yemeği yapacağım. Bu yüzden şöyle bir hazırlık yapıyorum. Demir'i öğle uykusuna yatırdım. Ispanaklarımı koydum. Güzelce bunlar böyle bayağı bir kalıyor şeyde. Sirkeli suya böyle koydum. Bekleteceğim. Bir tane <laughs> video izledim arkadaşlar. İlacı bulaşıyormuş içerilerine. Yani ne kadar yıkasak da geçmiyormuş. <laughs> Yani beni resmen ıspanaktan ve maruldan soğuttular. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden böyle birkaç kere daha yıkayacağım. İçerisine işliyormuş. Ne kadar yıkasak da içerisine işlemiş o ilaç. Yani bilmiyorum. Ben elimden geldiğince güzelce yıkayayım da ondan sonra şey yaparım. Bunu ben arkadaşlar az olduğu için ıspanağım şey yaptım. Yumurtalı ıspanak yapacağım akşama. Bir de çay demlerim. Onunla birlikte yeriz. Zaten köfte harcım da var. Köfte harcı yoğurmuştum dün akşam Demir için. Öğlen de Demir'e köfte veririm. İşte akşamda da köfte koyarım bunun. O şekilde geçirmiş oluruz. Arkadaşlar bizde durumlar böyle. Ben evi falan böyle güzelce topladım, temizledim. Şimdi burada bir tane Sevgi diye arkadaşım daha var. Onunla park arkadaşım <laughs> diyorum ben ona. Parkta görüşüp tanışmıştık. Çocuklarımız akran, yani hemen hemen birbirlerine yakın yaşları. Bu yüzden arada yazın mesela çok sık çıkıyorduk. Kışın biraz daha azaldı ama şimdi işte konuştuk dışarı çıkalım diye. İkilemde kalmıştım işte o arayınca. Dedim o zaman tamam çıkalım biz, Demir uyandıktan sonra yemeğini yedireceğim. Daha sonrasında da çıkacağım artık. Arkadaşlar şöyle hazırlandım. Nereye gidiyoruz bilin bakalım. Parka gidiyoruz. <laughs> Parka gideceğiz. Bugün hava çok güzel. Demiştim zaten dışarı çıkacağız diye. Böyle. Hava güzel diye çok kalın giydirmedim Demir'i de. Kendim de öyle çok mont falan giymedim yani. Arkadaşlar şimdi BİM'e geldim. Efendim anneciğim. Otur annem. Tamam, yok bir şey. Şöyle kupalar gelmiş altılı 100 lira. Madame Coco'nun bardaklarına benzettim.
Ha, tamam. Tamam. Şöyle alt çay tabağı seti. Yine altılı. Bu da 130 TL'ymiş. Şöyle içini açıp göstereyim. Aa, güzelmiş. Bu da sanırım aynı. Bu kase. Cam var. Kare borcam. 270 TL. Şöyle şapkalar gelmiş. Anneciğim. Bakalım kaç yaşmış bu? Bakalım. Sen kitabını oku. Bak bakalım, güzelse alalım onu. Yaşına bakalım. Böyle çok ilgileniyorsa kitap bulalım. Mesela bunu çok beğendiyse alıyorum ama hiç ilgilenmiyorsa o kitabı almıyorum. Şöyle bitki çayı denemek için French press gelmiş. Benim ihtiyacım olan bir şey ama küçük gibi geldi bana çok ya. Açmak istemiyorum şimdi. Koruma bantı varmış. Arkadaşlar bu ne zaman geldi bilmiyorum ama şöyle bir peçetelik var. Paşabahçe'nin değil, Paşabahçe'nin de sanırım böyle bir seti vardı. Şöyle büyük kase. Fiyatlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar ekmek aldık ve eve dönüyoruz. Bayağı eğlendi Demir. Arkadaşlar biz eve geldik. Şöyle bir attım kendimi koltuğa. Çok yorulmuşum. Parkta peşinden koşarken çok yorulmuşum. 45 dakika falan parkta oynadık yani. Eğlendi bayağı Demir'de. Arkadaşları da vardı orada. Park arkadaşları. Benim oğlumun park arkadaşları. Bakın şimdi şuna. <laughs> Size bahsettim mi bilmiyorum. Bahsettim sanırım dün ben. Halamın nişanı var arkadaşlar. Haftaya nişana gideceğim. Demir'le birlikte. Belki Mazlum da gelir. Ayarlayabilirse işlerini o da gelecek. İnşallah bakalım. Onun adına çok mutluyum. Gerçekten. Bir kafeterya gibi bir yerde olacak. Bakalım. Bir de arkadaşlar şimdi ıspanağımı ben haşladım gitmeden. Sadece suyunu sıkıp güzelce yumurtalı kavurmak kaldı. Onu da halledeceğim birazdan. Mazlum gelmesine yakın yapacağım ki sıcak olsun. Görüşmek üzere. Çok mutlu oldu baksana. Hediye almış babası. Bakalım. Ne setiymiş bu? İnşaat şey seti.
Tamir seti.
Tamir seti aynen. Bareti de var içinde. <laughs>
Senin oğlum. Açayım mı?
Bu da benim hediyemmiş. Bakalım, açalım bakalım ne var. Aç aç diyor Demir. Demir aç aç diyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı oldu. Küçük usta. Küçük usta.
Al bakayım eline.
Herkese günaydın arkadaşlar. Hafta sonuna hoş geldiniz. Ben böyle çayımı demledim. Mazlumla Demir'de dışarıya ekmek fırına gönderdim. Ekmek ve simit falan alacaklar. Patates kızartacağım. Daha sonra ya melemen yapacağım ya da yumurtalı bir şey yapacağım. Ekstra. Yani sıcaklarımız bu şekilde olacak. Şimdi böyle hazırlayayım, hazırlamaya başlayayım. Çayım böyle demlenirken. Bu arada arkadaşlar çay demlerken ben hep çeşme suyunu kullanıyordum. Ve son 1-2 haftadır çeşme suları gerçekten çok kötü. Tadını alamıyoruz çay, yani çok kötü çay içemeden döküyoruz çayları. Bu yüzden ben de artık damacandan çay demliyorum. Damacandan gerçekten <laughs> güzel oluyor. Yani dün akşam ilk defa demledim damacanadan. Normalde hep çeşmeden demlerdim. Çünkü bizim çeşmemiz temizdi, güzel akıyordu. Hani güzel, temiz suydu. Öyle içilebilir bir suydu. Ama artık yani oradan da içilemiyor artık arkadaşlar. <clears throat> Havayı da göstereyim. Şöyle bir kasvetli bir hava var dışarıda. Yağmurlu. Ama bak sabah uyandığımda yağmıyordu. Şimdi yağmaya başlamış. Evet. Şöyle koyayım kamerayı arkadaşlar. Başlayayım.
Bizimkiler geldi. <laughs> Gel bakalım Demir.
Emrah?
Böyle peynir tabağımı bu şekilde hazırladım. Şimdi sofraya geçiyorum.
Mama, mama.
Çok yağ koydum gibi geldi bana.
3 tane mi koyayım?
2 tane yeterli bence. Sen bilirsin, 3 tane.
Hangisi?
Şunu al. Ötekileri dökmeden.
Anne baba. Anne baba. Anne. Anne baba.
Kahvaltıyı bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Demir de şurada yiyor. Çayları da getirdi. Şimdi başlayalım artık.
Anne.
Kahvaltımızı yapalım. Bay bay da yap. <laughs> Arkadaşlar şu kısma böyle kocaman bir deve tabanı çiçek aldım. Deve tabanıydı sanırım bunun ismi. Çok güzel ama saksısını, bu örgü saksılar oluyor, onu küçük almışım. Yani önce saksıyı sonra çiçeği almıştım. Olur diye tahmin ettim ama çok az bir milim farklı olmuyor. Yani o kadar moralim <laughs> bozuldu ki ne yapacağım bilmiyorum. Bir de böyle bayağı bir uzun bir çiçek. Şuradaki şu sehpaları buraya koysam mı koymasam mı karar veremedim. Arkadaşlar bir de şöyle bir demlik buldum. <laughs> Saksıyı aldığım yerden aldım. Ama bu çiçeği bizim burada bir çiçekçi vardı. Oradan aldım. Canlı çiçek. Nasıl bakacağı konusunda bilgisi olanlar varsa yorumlara bekliyorum izleyenlerin. Eğer böyle bir çiçek baktıysanız arkadaşlar bana tavsiye verirseniz <laughs> tavsiyelerinizi okuyor olacağım. Küçük berjer atmayı düşünüyorum. Kahve köşesi gibi bir şey olacak.
Benim oğluma bakın. Demir. <laughs> Sen çiçeği mi sulamaya gidiyorsun? Ha? Çiçek zaten sulanmış. Bir de arkadaşlar çiçek dedi ki bizim de şöyle bir bitki daha var. Bu da sana hediyem olsun dedi. Bunu istediğin bir yere saksıya dik. Şu bitki. Hemen bu büyüyor dedi. Bakalım.